Akşamlar hocam.
İyi akşamlar delikanlı. Söyle bakalım.
Nasılsın?
Ellerinden öperim. Sağ ol. Allah seni bağışlasın inşallah.
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
<laughs> Ne tür korkuların var senin? Neden korkuyorsun?
Kötü rüyalar görüyorum.
<laughs> Kötü rüyalar. Mesela ne görüyorsun rüyanda?
İki
Şöyle yaklaştır.
gün dinozor gördüm.
İki tane dinozor gördün.
Gerçek sandım.
Ne zannettin?
Gerçek.
Ha, gerçek zannettin. Ama sen çok dinozor izliyorsun. Doğru mu? Yani televizyonda
Sizi de izliyorum.
beni izliyorsun. Ben dinozor değilim ki. <laughs>
Sizi.
Tamam, beni izliyormuş. Yani ben dinozor izlemiyorum diyor. Sizi izliyorum diyor. Evet, Allah seni bağışlasın. Dinozorlardan korkma. Asıl dinozorlardan korkma.
Tamam.
Kötü rüyanın sana zararı olmaz. Allah seni kötü insanlardan korusun. Dinozorların zararı olmaz. Değil mi?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Programımıza renk kattın. Adın ne senin?
Halil.
Halil, başka korktuğun bir şey var mı? Dinozordan başka.
Yok. Yok.
Başka bir şeyden korkmuyorsun. Ama sen çizgi filmlerini biraz azalt. Tamam mı? Ondan dolayı.
Tamam.
Tamam canım benim. Allah seni bağışlasın. Evet, Halil dinozordan korkuyormuş. Ben dinozoru izleme diyorum. Ay ben seni izliyorum diyorum. Dinozor izlemiyorum diyor. Halil işi kurtardı böylece. Evet, Ramazan'ın güzelliği bunlar da. Ramazan'ın güzel esprileri.